Shiba'da büyük döngü beklentisi. Arkadaşlar biliyorsunuz Shiba iki bin yirmi bir yılında yapmış olduğu A T H bölgesi sıfır nokta dört sıfır seksen dokuz dolarlık bölgeyi yeni bir döngü yaparak bu yıl içerisinde tekrardan yapılması bekleniyor. Daha doğrusu sıfır nokta dört sıfır seksen dokuz dolarlık bölgeye doğru yükselmesini bekleyen Shiba yatırımcıları mevcut. Peki iki bin yirmi üç yılı içerisinde, yani şu anda bulunduğumuz yıl içerisinde Shiba yapmış olduğu sıfır nokta dört sıfır seksen dokuz dolarlık A T H bölgesini bu yıl içerisinde yapacak mı? Beklemiş olduğumuz bazı Shiba güncellemeleri var. Bunlar olduğu takdirde iki bin yirmi üç yılında yapmış olduğu bu, daha doğrusu beklemiş olduğumuz bu güncellemeleri yaparsa Shiba'nın sıfır nokta dört sıfır seksen dokuz değil en az iki sıfır atacağını her zaman sizlere söyledim. Fakat Shiba'nın üstünde çok büyük oyunlar oynanıyor. Yani öyle böyle değil. Tahmin edemiyoruz bu tür oyunları. Bunu artık hepiniz biliyorsunuz. Özellikle önümüzdeki bir ay içerisinde Shiba yüklü miktarda coin yakımları yapmayı hedeflerken aynı zamanda yeni sözleşmeler, yeni anlaşmalar, yeni güncellemeler kapıda. Aynı zamanda ise iki tane Ethereum balinası on altı milyar dolar değerinde Shiba Inu transferi yapıldığı gerçekleşti. Biliyorsunuz bu tarz transferler yapıldıktan sonra genelde Shiba'da güzel bir yükseliş geliyor. En sonki transferde sıfır nokta dört sıfır on beş sent bölgesine yükseliş yaptı. Ondan bir önceki transferde sıfır nokta dört sıfır on yedi dolarlık bölgeye yükseliş yaptı. Ondan bir önceki yüklü miktarda yapılan transferde sıfır nokta dört sıfır on dokuz dolara doğru bir yükseliş yaptı. Bu yükseliş tekrar önümüzdeki birkaç gün içerisinde gelebilir. Fakat şunu da söylemekte fayda var. Biliyorsunuz Shiba Inu şu anda beta sürümünde. Tam sürüme geçişini sağladıktan sonra Shiba'da bazı şeyler biraz daha netlik kazanacak. Beklemede kalın sevgili dostlarım. Biliyorsunuz Shiba uzun zamandan beri herkesi, yani Shiba yatırımcılarını hüsrana uğratmaya hala daha devam ediyor. Ama beklediğimize değecek. iki iki daha dört. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Beklemede kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.